Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Çünkü diğerki videoya beş like istemiştim. Siz altı like attınız. O yüzden hepinizden çok teşekkür ediyorum. Şu anda yanımda Batu var ve Batu'yla V S atacağız. E, hoş geldin Batu bu arada.
Hoş bulduk.
Ben sana meydan okudum. Sen e, üstten kabul et kanka.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar e, aralarda reklam girmesinin sebebi şey, oyun bitince full reklam giriyormuş. Ben onu şey bazı videolar işte baktım bazı videolarda onlara da reklam giriyor. O yüzden ona hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Bakacağım şimdi. Batu'yla kim yenecek acaba? Sende bulunuyor mu rakip hala? Bende de bulunuyor. Şu anda yan yanayız arkadaşlar bu arada. Bende de daha bulunuyor. Bende daha bulunuyor. Bulunmadı bende.
Ne oldu? Aa, yeni lobiye attı.
Niye lobi attı seni? Beni atmadı da.
Ne oluyor?
Ana beni de lobi attı.
Dur dur yeniden girelim.
Hayır hayır. Devam devam.
İstiyorsan.
Bekle açacağım. Arkadaşlar bir daha gireceğiz. Çünkü bir aksilik oldu. Şöyle sosyale geleyim. Meydan okudum. Meydan okuyorum oğlum sana.
Olmadı ya. Hadi ya artık girsin.
Oğlum biraz sesli konuş ya. Benim daha girmedi ha, girdi.
Aynen benim de sekiz yok.
Abi V S aranıyor diyor. Aranıyor. Ama şey yapılmıyor.
Aynen ya. on saniye.
Allah'ım inşallah bulunur bu sefer. Ben de on iki. altı ne oğlum sende?
Ne?
Senin kapanacak bence maç bir daha.
Sana kaç?
Ben dört.
Benim geri lobiye attı ya.
Abi niye lobi atıyor ki?
Anlamadım ben. Seni de attı.
Arkadaşlar e, lobi atıyor. Biz bu şu sorun... Bir dakika arkadaşlar. Ödül alayım. on beş elmas. Arkadaşlar bu arada en kısa zamanda e, şeyde kafa topunda kutu açılımı gelebilir. Çünkü yüz otuz bir şeyim var. Elmasım var. Arkadaşlar biz şu an problemi halledip geliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda girdi nedense bilmiyorum. Vuramadım. Hayır.
Oo.
Helal. Kanka. Sen benim diğerki videomu izledin mi? Oyun kasıyor bu arada arkadaşlar.
Aynen
Aynen bende de çok kasıyor. Hadi gol at. Aa dağlara taşlara gitti. Batu kımıldayamıyorum.
Neden?
Bilmem. Batu kımıldayamıyorum.
Biliyor musun? Yalan mı?
Batu ne yaptın sen bana?
Ben bir şey yapmadım. Gol.
Abi bu ne? Aa ne çabuk bitti.
Boşa gitti.
Batu benim oyunum takılıyor.
Boşa gitti.
Oha ne oluyor? Boşa gitmişler niye?
Bu.
Bam.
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 Hayır ya.
Easy peasy lemon squeezy. Yo ben bir tane kullandım. Hakem yalan söylüyor bu arada arkadaşlar bu oyunda hep. Kanka ben kımıldayamıyorum.
Ben nereden bileyim?
Ha.
Ya ya.
Hadi be giriyordu.
Hadi be, giriyordu. Hadi. Bum. Hayır.
Hadi.
Hadi. İşte bu.
Ya.
üç üç. Bum. Easy. Easy. Batu sana bir şey yapayım mı?
Ya malsın sen.
<laughs> beş üç oldu. Oo, görünmez mi oldun? Ne oldu Batu? Batu ne oldu Batu? Batu ne oldu? Aha.
Ben
Dur. Gidemiyorum, gidemiyorum. Alsana vallahi çok sevabı geçer ya. Aa!
Ya.
Easy. Ana bitti maç.
Çok hızlı bitti.
Aynen çok hızlı maç bitti ya.
Anlamadım.
Aynen ben de anlamadım. Arkadaşlar reklam girdi. Sana girdi mi?
Ben girdim, ben çıktım.
Arkadaşlar bu reklamlar bizim sorunumuz değil. Oyunun sorunu. Çıktı mı reklamlar sen?
Hı hı.
Bende daha şey var.
Hmm.
Bekler. Bir dakika arkadaşlar.
Bana bayağı bir şey yok.
Bana daha gelmedi. Ekran kapkara şu anda.
Ne ya?
Vallahi ya.
Her biz oynadık ya. Her şey bize oluyor.
Oğlum bende ses var, oyun yok. Heh, geldi.
Ben eve, ben eve döndüm.
Tamam. Ben de eve dönüyorum. Arkadaşlar böyle olabilir, ne olur kusura bakmayın arkadaşlar.
Aynen. Gönder bana.
Kan bir sıfır yendim. Heh, bekle geliyorum. Oyuna girmedin değil mi? Hayır.
Aynen.
Hayır hayır ben ben. Arkadaşlar bu arada nasılsınız? Yorumlara yazmayı da unutmayın. Meydan oku.
Bu, mi, bu videoya on like gelecek.
Meydan okudum, kabul et. on veya yedi arkadaşlar. Öyle bir like gelirse vallahi çok mutlu oluruz ve kafa topunun Batu'yla üçüncü şeyi gelir. Değil mi Batu?
Evet.
Aa, ba- direkt bağlandı.
Aynen aynen.
Başlıyoruz.
Sana dur hemen iki dakika bekle. Bol öğrenme gel dedim.
Öğrenme mi gel?
Pardon, yanlış dedim. Bol şans diyecektim.
Bol şans mı diyecektin kanka?
Bol şans diyeceğim. Bol şans.
De bakayım bol şansını. Aa, hareket edemiyorum, ettim.
Ya.
Uy, ne koymuşum be.
Benim de kokuyor bu arada.
Arkadaşlar bu şeyde değişik, bu kanalda değişik değişik videolar gelecek böyle oyun videoları.
Lan lan top içinden geçti.
Easy. Yo geçmedi, sende ping var. Pingine bak oğlum.
Top neredeyse tribünlere gitti.
Hayır.
Kale önünde ters yönde yönler şaştı.
Ha!
Gol getirdi.
Ters yön verdim arkadaşlar.
Sona saklayarak nişanlamış olur.
<laughs> Aha, kendi kalesine gol attı.
Maç bol gollü başladı.
Hiçbir şey yapmadım.
Boşa özel güç Aman Allah'ım, gol gol gol.
Bu sen oynamayı bilmiyor musun bu oyunda ya?
Golü üstten arıyor.
Hayır. Hayır. İşte
Süper
Abi ne
bu.
gol.
hile ya? Topun
Sana bir şey söyleyeyim mi? Efsane vuruyorum.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Hayır. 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 Batu.
Top hakem yaptı sandık ama değil.
Batu. Sen ne yaptın bana?
Süper güç. Uzun tekmelerle içinden geçti.
Baba baba.
Yok böyle bir gol.
Hayır.
Maçı neredeyse koparttı.
Hayır Batu.
Bir kafa ve gol.
Hareket edemedim.
Havadan vurdu. Maçta son düzlüğe girildi. Üstten gol.
Kanka buna da ben bir şey diyemem ya.
Şimdi kale kocaman oldu.
<laughs> Nasıl girdi o?
Allah'ım gol. Yerden sert vuruş.
Topun içinden geçti.
Gol.
Abi hile.
Uçtu.
Gel gel gel.
Abi top hile.
Mükemmel bir gol.
İçinden geçti.
Oğlum sen anca beni.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Abi hile kullanıyor ya.
Daha iyi vuruşlar gelmezse
Kim kullanıyor hile ya?
Tamam.
Ben hile kullanmam.
gol olması oldukça zor.
Ben aa oyunum kastım.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
At! Hayır! Hayır!
Maçta son on saniye.
Hayır! Hayır!
Son saniyeler.
Hayır! İşte bu! İşte bu! Arkadaşlar nasıl çevirdim?
İyi vurursa gol olur.
Arkadaşlar bu bu vuruşa bir üç like atarsınız herhalde, bu vuruşa bir üç like.
Ve maç bitti. Bitti.
Arkadaşlar bu video dislike. <laughs> Şaka şaka.
Arkadaşlar bu videoya lütfen on like atın. Aha gene reklam girdi. Sana girdi mi?
Bam bam. Çık çık bam bam.
Bana hep reklam giriyor bak.
İyi oyundu diyoruz ve devam ediyoruz.
Beklemen lazım ama ben daha giremedim. Ya abi şu oyundan şey böyle yapınca gıcık kapıyorum. Sende çıkıyor mu?
Ben ne çıktı? Bastım geri gitti.
Bilmem, bende hep çıkıyor böyle.
Ben de şuradan birkaç tane kutu alayım.
Arkadaşlar sesi geliyor ama bize oyunun ekranı yok.
Ay maça girme, maça girme. Gel bakalım.
Bir dakika arkadaşlar. Batu ben hala giremedim kanka.
Neden?
Aa giriyorum galiba. Heh geldim. Ekran tıklayınca geliyormuş. Galiba o da.
Allah'ım ya.
Bekle eve geldim.
Dum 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 dum.
Evet.
Dur ben bu karakterlere bana bir atma.
İzle kazan. Kanka.
Ben karakter karakterlerime bakacağım.
Tamam ben sana atmıyorum. Ee, ben şey açayım. Kutular nerede? Ha, markete geleyim. Markete geldim. Şimdi. Buraya geldim. Şimdi aç dedim. Kanka bu arada e, marketten günlük şeyini alabilirsin. Sıradan paket diye. Hadi bir, bir şey var. Onu tamam. Aha bu. Tamam o geldi. Onu boş ver. Hadi o. O. Hayır yirmi üç. yirmi üç nedir be?
On beş kaç yaşındasın?
Kanka.
on beş yaşlı.
Arkadaşlar bunlardan ben size video olarak açacağım.
Bayağı keyifli olur video olarak atsam. Batu meydan okuyayım mı?
Oku.
Okuyorum kanka.
Dur ben şu karakteri aldım.
Okudum. Sen kel kafalıyı mı aldın?
Hı hı. Bu sefer
Gördüm. Nereden gördün sence?
nereden?
Arka me, sosyalden şey görünüyor. Gözüküyor. Aha bulundu. Batu sen sıfır maç kazanmışsın şu ana kadar. Full.
Zor bir maç olacak.
Evet.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Top atışıyla maç başladı.
Abi bu ne ya? Bir daha dakika bir gol bir ya.
İlk gol çok hızlı geldi. Ayağının içiyle vurdu.
Oğlum senin karakter öküz kadar ya. Benim karaktere bak. Benim çocuk gibi duruyor.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Kanka benim ben çok geliştirdim.
Top direği yaladı.
Bayağı bu arkadaşlar ben bu oyunu oynaya oynaya çok geliştirdim.
Havadan vuruş.
Ben eskiden çok oynuyordum bu oyunu.
Hadi be.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Uyarılar devam ediyor, hakem gelebilir.
Aha Batu ne oldu? Batu ne oldu Batu?
Şansını üst taraftan deniyor.
Hayır ya.
Gol!
Ucuz şeyler hiç gol yedim.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Batu ne oldu?
Direğe çarptı.
Batu takıldım. Takıldım. Aha dur takıldım gol attım. İşte bu. <laughs>
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Oğlum sen hareket ediyordun bence.
Ben hareket etmiyorum ben de.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. İyi vuruş vuruş.
Kanka ben şöyle atsam kaleyi büyütemedim.
İşte bu kadar.
Hayır ya. Senin karakter öküz kadar ya.
Maç basket maçına döndü. Aa, gol geliyor.
Bana ne?
Karaktere bak çocuk gibi.
Kale büyütüldü.
Bana mı çocuk? Benim mi çocuğum?
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçı yarıladık.
Batu.
Top direğe çarptı.
Galiba bu da gol kanka.
Ve gol! Süper güçler hala oyunun kaderini. Nereye gitti bu oyuncu?
Oo nereye gitti bu oyuncu?
Ayağının içiyle vurdu.
Nereye gitti bu oyuncu?
Fark gittikçe aç. Ters yön. Maçın bitmesini ve top ağlarda.
Aa!
Yerden gol Güzel çıkardı.
Çok Aa! Nasıl yemedim ben onu?
Attı dolu bir vuruş.
Oh!
Güzel şut.
Gel bakayım Batu. Al şu golü Batu. Batu al şu golü Batu.
Bilekleri dönüyor.
O arkadaşlar oyunun bayağı kastı. Senin kastı mı?
Havadan vuruş.
Yok. Şu anda kasmadı benim.
Gol olmadı. Kanka ben duruyorum.
Kasmadı benim ve gol.
Yukarıdan gol peşinde.
Duruyorum, duruyorum.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Alt.
Ve son
Oha.
Abi
Oha.
kafayla attı.
reklam da geliyor.
Easy.
Gol kafayla.
Yine aynısı oluyor.
Gol!
Kan aynısı bende oluyor.
Kaleye baktı ve şut çıkarttı.
Easy.
Gol, gol, gol. Maçta son beş saniye.
Boom.
Ve
Aha. Gel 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 Bali. Ne oldu Batu? Yüzde yüz var ya gene reklam girecek.
Reklam. Hop reklam giriyor, çıkma.
Aa girmedi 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 girmedi.
Dur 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 çıkma, bir şey diyeceğim.
De.
İyi oyun diyorum.
Nereden diyorsun? Şuraya geldim. Bak. Batu ağla.
Kendini alıyorsun sana.
Hayır kendi kendini ağlıyorsun. Sana ağla dedim.
Oyun ağlıyorum.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, Batu'yla daha gelmesini istiyorsanız bu videoya söylediğim gibi on yedi like. Ay yedi veya on like arkadaşlar. Lütfen sizlere görüşürüz.
Abone olmayı.